Saadet Partisi Adana İl Yönetimi altıncı Olağan Kongres'e gidiyor efendim. Şu an atanmayla görev yapan başkan, şu an mevcut atanmış başkanın yerine işte kongrede yine e, adaylar var efendim. En güçlü aday Ahmet Beyaz Bey. Evet, bu da gösteriyor ki e, efendim il başkanlığına en yakın aday Ahmet Beyaz Bey basın açıklamasıyla adaylığını açıkladı. Coşkulu bir şekilde geçen basın açıklaması. İşte birçok televizyon kanalı vardı, ajanslar vardı. E, birçok da işte efendim taraftar, partililer vardı. Ahmet Beyaz Bey televizyonumuza demeç verdi efendim. Buyurun.
Neden il başkanlığımıza adayız? Saadet Partimizin Adana'da e, bir kardeşlik ortamının tekrar oluşturulması için adayız. E, elbette ki bunlar e, genel itibariyle e, biraz önce basın toplantımızda bunlardan bahsettik. Biz istiyoruz ki burada tekrar bir kardeşlik havası oluşsun. Bu ortamı tekrar tesis etmek adına bugün e, adaylığımızı açıkladık. Rabbim hayırlı mübarek etsin inşallah. Kesinlikle küskünlük, kırgınlık yok. Sayın İl Başkanımızla da görüşüyoruz. Herhangi bir küskünlük, kırgınlık yok. Biz bir dava hareketiyiz. Bizde küskünlük, kırgınlık olmaz. E, dolayısıyla bu tür şeye de mahal vermiyoruz. E, İnşallah kardeşlik havasında e, çok güzel bir kongre e, yapacağız. Tüm halkımızı kongremize bekliyoruz inşallah. Kıymetli basın mensupları, Adana'mızın güzide insanları, hepiniz basın toplantımıza hoş geldiniz. Rabbim bu basın toplantımızı hayırlara vesile kılsın inşallah. Basın toplantımıza başlamadan önce bugün biliyorsunuz Genel Başkanımız taburcu oldu. Rabbim inşallah Genel Başkanımıza sağlıklı, sıhhatli, hayırlı ömürler nasip etsin. Rabbim inşallah tüm hastalıklardan tüm ümmeti Muhammed'i korusun diyelim inşallah. Kıymetli basın mensupları, Adana'mızın güzide insanları ve teşkilatımızın yiğit dava erleri. Sizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Milli görüş bu milletin inancıdır, özüdür ve ruh köküdür. Milli görüşün siyasi alandaki tek temsilcisi Saadet Partimizdir. Bundan yaklaşık bir yıl önce genel merkezimizin takdiri ile Adana'mıza, Adana'mızda il başkanlığı değişim süreci ne girilmiştir. Bu süreçte genel merkezimiz tarafından atanan Saadet Partisi İl Başkan Adayı kardeşimize tüm teşkilatımız gibi biz de her türlü desteği verdik. Gerek yeni il yönetimin oluşturulmasında, gerekse de yapılan faaliyetlerde katkı vermek adına tüm imkanlarımızla kendisine destek olduk. Adana'daki, Adana'mızdaki mikro kuruluşlarımızda görev alan kardeşlerimizden Saadet Partimizin yeni il yönetimine destek olunması anlamında yeni isimler teklif ettik. Ve bu isimlerin görevlendirmesinde de vesile olduk.
Amacımız Adana'mızdaki teşkilatımızın her ferdini kucaklayan aktif bir kuşatıcı yapının oluşturulmasıydı. Ancak gelinen süreçte maalesef tüm teşkilatı kucaklayan milli görüşe yakışır bir kardeşlik ortamını oluşturamadık. Bir yıl, bir yıl önce yeni yönetimle yola çıkan kardeşlerimizin bu süreç içerisinde bazı nedenlerden dolayı görevden ayrıldığını gördük. Gelinen noktada küskünlükleri ve kırgınlıkları giderip milli görüş hareketine yakışır bir kardeşlik ortamının sağlanması, sağlanması için kollarımızı sıvadık, taşın altımıza, altına elimizi değil gerekirse gövdemizi koymak suretiyle bir çalışmalarımızı yaptık. Tüm bu sıkıntılardan dolayı Milko kuruluşlarımızın, gençlik teşkilatlarımızın, davamızın yıllar, davamıza yıllardır emek vermiş ağabeylerimiz ve halen teşkilatta görevli olan kardeşlerimizin yaptıkları istişareler, istişareler neticesinde Adana'da hedeflenen kardeşlik ortamının oluşturulması adına yirmi Ocak iki bin yirmi iki tarihinde yapılacak olan kongrede İlbaşı Saadet Partimizin il başkanı adayı olduğumu buradan ilan ediyorum. Şu hususları burada özellikle belirtmek istiyorum. Biz özlenen kardeşlik ortamının oluşturup kırk yıldan beri bu davaya canıyla, malıyla hizmet etmiş büyüklerimizin küstürülüp dışarıda kalması, kalmaması için aday oluyoruz. Biz bu davaya heyecanıyla ruh veren gençlerimizin teşkilatlardan ayrı kalmaması için aday oluyoruz. Biz şu andaki yönetim dahil olmak üzere Adana'mızda yaşlısıyla, genciyle, kadınıyla, erkeğiyle herkesin büyük bir heyecan ve kardeşlik bilinciyle teşkilatlarımızda tekrardan çalışmaya başlaması için aday olduk. Sözlerime son verirken şunları özellikle belirtmek istiyorum. Biz bu davada doğduk. Bu davada büyüdük ve Allah'ın izniyle bu davada öleceğiz. Tüm çabamız ve gayretimiz anlaşmazlıklarımızı ve itiraflarımızı dünyalıklar için değil, davamız içindir. İnşallah kongremiz büyük bir heyecan ve coşkuyla, kongremizi büyük heyecan ve coşkuyla gerçekleştirip şu andaki yönetim dahil teşkilatlarımızın hiçbir ferdini dışarıda bırakmayacağız.
Merhum liderimiz Erbakan hocamızın koyduğu önce ahlak ve maneviyat ilkeleri doğrultusunda muhterem Genel Başkanımız Temel Karamollaoğlu Bey'in öncülüğünde Saadet Partimizin iktidara taşımak için her türlü e, canla başla çalışacağımıza buradan da söz vermiş oluyoruz inşallah. Bu duygu ve düşüncelerle bütün kardeşlerime, kardeşlerimize selam ve muhabbetlerimi sunuyorum. Aldığımız kararın Saadet Partimize, ülkemize ve Adana'mıza hayırlar getirmesini diliyorum. Allah hepinizden razı olsun.
Evet, biz de kim kazanırsa kazansın, efendim dostluk, sevgi, hoşgörü kazansın diyoruz. Saadet Partisi'ne başarılar diliyoruz.